Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hepiniz hoş geldiniz. Turnuva hakkında biraz video yapayım. Sonuçta hafta sonu geliyor. Öncelikle bayanlar için turnuva iptal. Bayanları anlıyorum. Çünkü hem Ramazan olduğu için yani bir yanda haklılar. İnşallah başka zamana diye olur, ne diyeyim. Yani isterdim aslında bayanlar arasında turnuva ama olmadı. Şimdi bizim için bir turnuva yapmayı isterim. Şöyle hatta savaş alanına gidelim. Bu arada savaş alanında 108 puandayım. Tek tek oynuyorum abi, tek tek yani fazla oynamıyorum. Yani en azından Mister'in 1, 2 falan alabilirsem bu sezon hayırlısı. Yani minimum Mister'in 3 diyelim. Neyse. Abi turnuvamıza devam gelelim. Nerede benim resim? Bir dakika. Bulabilirsem turnuva için resim diye kaydettim. Aha da burada. Arkadaşlar turnuvayı yapmayı istiyorum. Allah nasip ederse. Cuma günü başlamayı isterim. 2000 TL'lik sponsor Şükrü Başkan var. 2000 TL. Yayında biraz daha sponsor toplayabilirsem bir tane dev bir tane turnuva yapmak isterim. Üzerine ben de koyacağım. 1000, 2000 her neyse. Güzel bir dev turnuva yapabilirsek abi hem Ramazan ayında eğleniriz, sohbet ederiz, muhabbet ederiz. Yani güzel olur. Dediğim gibi yani bunu böyle yapsam mı diye düşünüyorum abi. 8, 8, 16 kişi yani. Yani istersen bunu da mesela 16 değil de attım abi yani 4 daha üzerine koyak. Yani 8 değil de 12, 12 mesela. 12, 12, 24 kişi olabilir. Yani her zaman 2-2 üzerine koymamız lazım. Yani tek tek olmaz. Yani iki isim olacak. Yani o da olabilir. Dev turnuva yapma isterim arkadaşlar. Şöyle biraz büyüteyim resmi. Yani bir kere yaptık biliyorsunuz yani anlatmama gerek yok. Solda sizin isimleriniz geliyor. Sağda isimleriniz geliyor mavi olanda. İlk turu kim kazanıyorsa şu turuncu resme gelecek yani. Turuncu yerine gelecek. Oradan final, yarı final derken öyle öyle gidecek inşallah. Arkadaşlar dediğim gibi 2000 TL Şükrü Başkan koyacak. Bir de yayında toplayabilirsem 3-5 neyse üzerine ben de koyacağım. Güzel bir turnuva yapabiliriz. Yani bu videomda en azından şöyle 250 like, 200 like gelirse abi memnun kalırım. Yani sonuçta abi dev turnuva yapmayı istiyoruz yani. Siz de bir zahmet desteğinizi esirgemeyin. Abi like basın sadece, başka bir şey yani. Destek amaçlı yani, başka hiçbir şey istemiyorum abi yani sizden. Sadece like.
Arkadaşlar bu videonun hakkında ne düşünüyorsunuz? Güzel bir turnuva gelsin mi? Dev turnuva bak. Sponsorumuz Şükrü Başkanımız var. Yayında biraz toplarsak bir de ben üzerine koyuptan şöyle 4-5 bin TL'lik turnuvayı yapabiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar yani turnuva için sadece like baba yani fazla bir şey istemiyorum sizden yani. <laughs> Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Bir sonraki videomda yayında görüşürüz. Selametle.